iki bin on dokuz ALES birinci sınav sözel mantık ikinci hikaye sorularının çözümünü yapıyoruz. Öncelikle ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurduğumuzu gösterelim. Yapılan yeni bir araştırma sonucunda yedi gezegen keşfedilmiş ve bu gezegenler birden yediye kadar numaralandırılmıştır. Gezegenlerdeki atmosfer, su ve yaşam elverişli sıcaklık ögelerine dair kimi bilgiler şu şekildedir. Gezegenlerin üçünde su, üçünde yaşam elverişli sıcaklık, üçünde de atmosfer bulunduğu tespit edilmiştir. Hemen bu üçünü yazdık, üç öge olduğunu. Daha sonra yedi gezegen olduğu için birden yediye kadar sıralandırdık. Şimdi şöyle yapabilirdim. Ben e, gezegenleri yazdım ya. Atmosfer, su ve yaşama sıcaklık hangisi varsa altına yazabilirdim direkt. Ama ben artı eksi sistemiyle bu sorunun daha kolay olacağını düşündüm. Yorumlaması bile daha hızlı ve daha kolay. Birinci gezegende sadece iki öge bulunmuştur. O zaman hemen ne yaptık? bire iki yazdık. Birinci gezegene. Şimdi devam ediyoruz. İkinci ve altıncı gezegenlerde hiçbir ögeye rastlanmamıştır. İkinci ve altıncı gezegene o zaman eksi diyoruz. Yani hiçbir öge yok. Bütün ögelerde eksi koyuyoruz. Üçüncü gezegende sadece atmosfer tespit edilmiştir. Üçüncü atmosfere artı koyuyoruz. Diğerlerine eksi koyuyoruz. Beşinci gezegende sadece yaşam elverişli sıcaklık var. O zaman beşinci gezegende yaşam elverişli sıcaklığı artı koyuyoruz. Diğerlerine eksi koyuyoruz. Yaşam elverişli sıcaklığın bulunduğu gezegenlerden ikisinin numarası ardışıktır. Ardışıksa o zaman geriye kalan bir, dört, yediden ikisine artı koyacağız. Baktığımız zaman bu ardışıklardan biri neresi oluyor? beşin olduğu yerde dört var. O zaman dört ve beş ardışık olduğu için biz diyebiliyoruz ki biri budur. Geriye kalan atmosferden biri, çünkü iki tanesini biliyoruz. Pardon, sıcaklık. Sıcaklığın biri bir veya yedidir. Eğer bir artı ise yedi eksidir. bir eksi ise, yani o yoksa bir de o zaman yedide kesin vardır. Daha sonra önermelerle işimiz bitti. Bakıyoruz. Su bölümüne bakalım. Su bölümünde toplam zaten üç tane boş yer var. Şimdi su bölümünde toplam su üç gezegende olduğu için biz o zaman suyu üç gezegende yazdık. Şimdi geriye kaldı atmosfer. Atmosferin bir tanesi üçte. Geriye bir, dört ve yedi boş kalmış. Bu bir, dört ve yediden iki tanesinde artı, birinde eksi olacak. Hemen şöyle bakalım.
İhtimaller birbirleriyle bağlantılıdır. Çünkü birinci gezegende iki tane öge var. Eğer yaşam elverişli sıcaklık varsa su da varmıştır. Bu şekilde ne olmuş olur? Atmosfer iki tane olmuş oldu. Pardon, birinci gezegen iki tane olmuş oldu. O zaman biz diyoruz ki eğer birinci ihtimali göz ardı, göze alırsak, hesaba katarsak yaşam elverişli sıcaklığın bulunduğu yerde atmosfer olmayacaktır birinci gezegende. Şimdi atmosfer olmadığı için geriye kalan ne oldu birinci ihtimalde? Geriye kalan iki gezegen kaldı. İkisinde yani dört ve yedide de ne olmuş oldu? Atmosfer olmuş oldu. Tam tersi ikinci ihtimale bakalım. Yani yaşam elverişli sıcaklığın olmadığı bir de ne olur? O zaman deriz ki atmosfer olur. Ve dört ve dört ve yedi de kendi aralarında ihtimalli olur. Eksi veya artı olarak. Artı veya eksi olarak. Bak. Böyle bir tablo oluşuyor. Şimdi atmosferde birinci gezegende bir, üçüncü gezegende iki, dört veya yediden de birine geldiği zaman toplam üç oldu mu? Oldu. İkinci ihtimalde. Şimdi direkt sorulara geçiyoruz. Bunun mantığı bu kadar. kırk yedinci soruya bakıyoruz. Buna göre birinci, dördüncü ve yedinci gezegenlerde hangilerinde atmosfer ve sıcak ve yaşama elverişli sıcaklık bir arada bulunabilir? Baktığımız zaman biri de ikisi hiçbir zaman bir arada bulunmaz. Birinde varsa diğerinde yoktur. Çünkü su kesin olarak vardır. Yani birinci gezegende yoktur. Dördüncü gezegene bakıyoruz. Dördüncü gezegene baktığımız zaman dördüncü gezegende sıcaklık kesin vardır. Aynı zamanda atmosfer gelebilir diyoruz. Çünkü sıcaklıkla bağlantılı değildir. Ve dördüncü gezegende kaç tane ögenin olduğunu da bilmiyoruz. Üç tane ögede olmuş olabilir. Yani o zaman biz diyoruz ki dört olabilir. yediye baktığımız zaman aynı şekilde bir, birinci ihtimalde şu parantez, yani bölme işaretini aldığımız zaman bölme işaretinin üstleri birinci ihtimal. Birinci ihtimale baktığımız zaman yedide atmosfer ve sıcaklık bir arada bulunamaz. Ancak ikinci ihtimale baktığımız zaman, yani birinci gezegende atmosfer varsa ki ikinci ihtimale baktığımız zaman yediye gelebilir ihtimalli. Yani o zaman diyoruz ki yedide de gelebilir diyoruz. iki ve üçün olduğu D şıkkı doğru cevap diyoruz. Çünkü baktığımız zaman şura ayrı bir ihtimal. Eğer yaşama elverişli sıcaklık birde bulunursa yedide bulunamaz.
yedide bulunamadığı için üstteki olumsuz oluyor. Tam tersi ama birde olmazsa o zaman birde atmosfer olur. Bir atmosferin ikinci olduğu üç. Şu ikisinden de biri olduğu için yediye gene gelme ihtimali var diyoruz. Hemen kırk sekizinci soruya bakıyoruz. Hangisi kesin olarak doğrudur? Birinci gezegende atmosfer vardır. İhtimallidir. Olabilir de olmayabilir de. Birinci gezegende yaşam elverişli sıcaklık vardır. Aynı şekilde olabilir de olmayabilir de. Dördüncü gezegende atmosfer vardır. Olabilir de olmayabilir de. Yedinci gezegende atmosfer vardır. Olabilir de olmayabilir de. Yedinci gezegende su vardır. Evet, yedinci gezegende su vardır diyoruz. kırk dokuzuncu soruya bakıyoruz. Dördüncü gezegende bütün ögeler bir arada bulunuyorsa baktığımız zaman dördüncü gezegende bütün ögeler bir arada bulunuyorsa hemen bakıyoruz. Dördüncü gezegende bütün ögeler bir arada bulunuyorsa birinci gezegende su ve yaşam elverişli sıcaklık vardır. Birinci gezegende su ve yaşam elverişli sıcaklık vardır. Şimdi ihtimalle olabilir de olmayabilir de. Kesin doğru veya yanlış diyemiyoruz. Birinci gezegende atmosfer ve su vardır. Yedinci gezegende atmosfer ve yaşam elverişli sıcaklık vardır. Baktığımız zaman yedinci gezegende atmosfer ve yaşam elverişli sıcaklık vardır diyor. Şimdi hemen bakıyoruz C şıkkına. Yedinci gezegende atmosfer ve yaşam elverişli sıcaklık var mıdır? Şimdi eğer birinci ihtimali alırsak, bak birinci ihtimali alırsak, birinci ihtimalde dörtte atmosfer varsa, birinci ihtimal, üstte birinci ihtimalde yaşam elverişli sıcaklık yoktur. Bir alttaki ihtimali alırsak bu sefer de atmosfer yoktur. Yani bu kesin yanlıştır diyoruz. Bir diğer soruya bakıyoruz. Dördüncü gezegende atmosfer olmadığı biliniyorsa, dördüncü gezegende atmosfer yoksa, yani diyor ki şu ihtimali oku. Şuraya bak.
Şuraya bakarsak şurası eksi. Dördüncü gezegende atmosfer yoksa o zaman bu artıdır. İkinci ihtimale bakıyoruz. Birinde atmosfer vardı. Yani şu parantezin alt bölümlerine bakıyoruz. Birinci gezegende atmosfer yoktur. Hayır, vardır. Birinci gezegende yaşama elverişli sıcaklık yoktur. Evet, yoktur. Çünkü eğer atmosfer varsa bir de yaşama elverişli sıcaklık olamaz diyoruz. Bu soruda bu kadar.